Biz fiili durum oluşturmak zorundayız. Yunanistan eğer fiili durum oluşturuyorsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti fiili durum oluşturacak. Yani silahsızlandırılma taahhüdüyle kendilerine 1947 anlaşmasıyla devredilmiş adaları silahlandırarak hukuku çiğniyorlarsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de bu fiili duruma mukabele etme hakkı vardır. O haklarını kullanmak zorunda. Adaların statüsünü bozmuşsanız, adaların silahsızlandırılma taahhütünüzden vazgeçmişseniz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin buna her türlü mukabelede bulunma hakkı vardır. Adaları ablukaya almak da dahil, müeyyide uygulama hakkı vardır. Bizim bu bölgede özellikle sadece Fransa'nın değil, bu bölgede biz de varız diyen her devlete karşı biz sınırı, kıyısı, bu denizde egemenlik hakları olan bir ülkeyiz. Yani Fransa'nın Akdeniz'i kendisi için bir hakimiyet havzasına dönüştürme heveslerini görüyoruz. Efendim burada bizim hariciyemizin bir takım geçimsizlik problemleri vardır. Yani hariciyemiz İsrail'le resmi ilişkiler olan bir devlet olmanın sorumluluğunu İsrail'le ilişki kuran ülkelere kınamakla yerine getirmeye teşebbüs ediyor. Halbuki bölgede etkin, proaktif, kendine dostlar bulabilen, kendi müttefiklik hukukunu devletin ve milletin haklı davasına kuvvet olacak şekilde kullanabilen bir devlet yönetimine ihtiyacımız var. Türkiye şöyle olmaya başladı Akdeniz'de. Efendim haklı davamızda yalnız. Efendim Mısır'la görüşmüyorsunuz darbe oldu diye başka darbe olmuş ülkelerle görüşüyorsunuz. Efendim Esad'la görüşmüyorsunuz ama Esad'ın arkasında duran ve bizim askerlerimize onca suikast yapan Ruslarla görüşüyorsunuz mesela. Efendim Esad katil diye Esad'la görüşmüyorsunuz. Doğu Türkistan'da soydaşlarınızın canını okuyan Çinlilerle görüşüyorsunuz mesela. Efendim Esad zalim diye görüşmüyorsunuz. Filanca adamlar, filanca ülkeler aslında antidemokratik yönetimler oldukları için bizim gibi demokratik bir ülke onlarla görüşmez diyorsunuz. Şiddete bulaşmış insanlarla görüşmeyiz biz diyorsunuz. Esad'la görüşmüyorsunuz mesela. Amerika Birleşik Devletleri 1 milyon Müslümanı doğramış Irak'ta, onunla görüşüyorsunuz. Dolayısıyla bizim özellikle Ege'de, Akdeniz'de egemenlik haklarımızdan doğan menfaatlerimizi korumak için her türlü şey yapma hakkımız vardır. Ama orada bu haklı davamızın hem Avrupa Birliği nezdinde hem NATO ve Birleşmiş Milletler nezdinde mekanizmalarını sağlıklı çalıştırmak zorundayız. Bu sağlıklı çalışan mekanizmalardan sonra bizim adaların silahsızlandırılmasını temin etmek için gücümüzde, takatimizde her şeye yeter. Bu işleri iç politika malzemesi haline getirmek durumunda olmadığımız işlerdir. Fransa kendi iç politikasını yönetmeye çalışıyor olabilir. Efendim Macron orada kendi iç politikadaki aşınan pozisyonunu kuvvetlendirmeye de çalışıyor olabilir. Yunanistan burada bizim devletimiz lehine, aleyhine, kendi lehine pozisyon almaya çalışıyor olabilir. Ama son tahlilde herkes şunu bilsin. Biz Fransa'ya da bu anlamda yetebiliriz. Yunanistan'a da yetebiliriz. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti şunu görmek zorunda. Başımıza her egemenlik hakkımızla ilgili cümle kurduğumuz zaman Ekonomik olarak yaptırımla tehdit edilmek ülkemiz için ciddi bir kayıptır, ayıptır. Yani biz öyle bir ülke olmalıyız ki Fransa bizi yaptırım tehdidiyle terbiye etmeye kalkmamalıdır. Biz öyle bir ülke olmalıyız ki Amerika Birleşik Devletleri'nden egemenlik haklarımıza musallat olan efendim Brunson'ı mesela bize vermezseniz sizi ekonomik olarak mahvederim gibi aslında milli onurumuzu zedeleyecek bir takım tehditlerle karşı karşıya kalmamak lazımdır. Doğru olan, muhasebesi yapılması gereken şey şudur. Zamanında en fazla ziyadeye mazhar ülke statüsü verdiğimiz Fransa'ya bugün tehdit ediliyor olmaktan kaynaklanan onurumuzu tedavi etme cümlelerini şöyle kurmamalıyız. Siz bizim kim olduğumuzu biliyor musunuz diye geçmişe atıf yapmak yerine biz Fransa'ya yeniden imtiyaz verecek kadar kuvvetli bir ülke vücuda getirmek zorundayız. Yani zamanında biz size ne imtiyazlar verdik? Karşımızda bir blok olmasın, karşımızda blokun içerisinden Fransa'yı ayıralım diye biz size ne imtiyazlar verdik demek yerine Fransa'ya yeniden imtiyaz tanıyacak kadar güçlü bir ekonomiye ulaşmak zorundayız. Yoksa Yunanistan'dan çekinecek durumda değiliz. 12 milyar dolarlık silah anlaşması biliyorsunuz yapıyorlarmış. Yunanistan'ın 12 milyar dolarlık silah anlaşması yapmasından şöyle korkmayız. Yunanistan'ın almaya hesapladığı silah kadar parayı biz Telekom'da dolandırıldık. Yani biz 12 milyar dolandırılmış bir ülke olarak Telekom'da efendim Yunanistan'ın almaya hesap ettiği 12 milyar dolarlık silahtan korkacak durumda değiliz. Biz 500 milyar dolar faiz ödemiş bir ülkeyiz. Yunanistan'ın biraz şöyle düşünmesi lazım. Ya adamlar bizim silaha ayırdığımız para kadar parayı dolandırıldılar. Yani ben de biraz haddimi hududumu bilmem lazım demesi lazım. Bu problemlerimizi Yunanistan devamlı kendi avantajı olacak şekilde suistimal ediyor. Orada bizim problem olarak gördüğümüz şey bence şudur. Efendim Meis Adası silahlandırılırken zamanında müdahale etmek. Efendim Eşek Adası'na Yunan Genelkurmay'ından askerler çıktığı zaman müdahale etmek. Yani tepkiyi zamanında yönetmek, doğru tepkiyi zamanında koymak, zamanında koymadığınız tepkilerden sonra daha büyük ve daha güçlü kalıcı tepkiler koymak zorunda olduğunu bilmek zorundayız. Biz şimdi Yunanistan kendi haklarını ihlal eder, bizim haklarımızı kendi lehine ihlal eder. Her hamlesinden sonra sessiz kalmışız. Adalar silahlandırılırken sessiz kalmışız. Efendim hakimiyeti statüsü Yunanistan'da olmadığı için bizim tasarrufumuza açık olan, hatta Ege'ye geziye gidenlerin, Akdeniz'e geziye gidenlerin ziyaret ettiği adaları Yunanistan birer birer kendi egemenliğine katmaya kalktığında ses çıkarmamış olmanın bedelidir bu. Yoksa Yunanistan ila nihaye biliyorsunuz bir iddia taşıyor. Ama şunu da biliyor Yunanistan. Biz Kıbrıs'a çıkarma yaptık. Kıbrıs'ta uluslararası hukuktan doğan haklarımızı korumak kararlılığımızı nasıl koruyacağımızı, neyi göze alacağımızı gösterdik. Bunu yine göstermekten imtina etmeyiz ama siyasetin vazifesi vatandaşa güvenip savaş çıkarmak değildir. Siyasetin vazifesi vatandaşı savaş çıkarmadan konforlu yaşatmaktır. Son tahlilde millet savaşacak ve kendi menfaatini koruyacaksa Türklerden bu işi daha iyi yapan hiçbir millet yoktur. Yani biz savaşıp menfaatimizi koruyacaksak hükümet niye var o zaman? Yani bize güvenip savaş falan naraları atmalarına gerek yok. Son tahlilde savaş çıktı mı zaten biz gereğini zaten yapacağız. Hükümet Bize güvenip Yunanistan'a savaş naraları atmaya teşebbüs etmesin. Hükümetin yapmak zorunda olduğu şey şu: bizim nüfusumuz ortada, gücümüz ortada, enerjimiz ortada, birikimimiz ortada, tarihi tecrübemiz ortada. Biz Yunanistan'la bilek güreşine oturacak ülke miyiz Allah aşkına? Ya Yunanistan kim? Dolayısıyla bizi Yunanistan'la denkmişiz gibi ve bütün problemlerini de savaşmadan çözemeyecekmişiz gibi bir algıyla yönetmesin arkadaşlar. Şeyimiz bu. Hassasiyetimiz bu. Yoksa ne menfaat bırakırız Yunanistan'a, ne Fransa'nın oldu bittilerine razı oluruz, ne de Akdeniz'de bizi çıkarmayacak olan bu cüretkarlığa razı olabiliriz. O anlamda milletimizin de hiçbir tereddüt olmasın, hükümet de şöyle düşünmesin. Bu meselelerle ilgili milli menfaatlerimiz mevzu bahis olunca biz hükümeti de sahipsiz falan bırakmayız. Bir diğer konu başlığımız Doğu Türkistan'da yaşadıkları zulmü Türk'ün başkentinde dillendirmek, dünyanın dikkatini buraya çekmek için Ankara'ya yürüyen 18 kişiyi Ankara'ya sığdırmadı hükümet. Doğu Türkistan'da Çin'in tasallutu altında 35 milyon Türk her geçen gün insanlığın utancı olacak bir takım eziyetlerle karşı karşıya bırakılıyor. Aileleri orada olup da buna dikkat çekmek isteyen insanların feryadına kulak tıkamış bir meclis 5 milyon Suriyeliyi ağırlayıp bir 40-50 bin tane Doğu Türkistan'dan gelmiş ve oradaki ızdıraba, oradaki derde derman olmaya çalışan, duyurmaya çalışan insanların ağızlarını kapatır hale gelmiştir. Hükümete 5 milyon Suriyeliyi ağırlamak tabii ki bir mecburiyetse, bu mecburiyet üzerinden insanlığını hecelemeyi kendisi için vazife biliyorsa hükümet, lütfen bizim memleketimizdeki Doğu Türkistanlıları da Suriyeli saysınlar. Yani eğer Türkler Doğu Türkistan'da çektikleri eziyeti Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde haykıramayacaklarsa, bu Türk yurdunun başkentinde dünyanın muhtelif yerlerinde eziyet çekmiş olan insanlar buraya sığınıp başlarına gelenleri dünyaya duyurmak için burada feryatlarını duyurmak imkanını bulamayacaklarsa biz nasıl kimsesizlerin kimi oluyoruz? Hükümet işine gelince dünyanın her tarafındaki mazlum çığlıklarının hamisiyiz, banisiyiz demeyi biliyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı dünya beşten büyüktür derken bahsetmiş olduğu çerçeve içerisinde Çin'i de kınamaya, Çin'i de bu anlamda Türklere uygulamış oldukları soykırımdan, Türklere yapmış oldukları eziyetten kurtulmaları için irade ve tavır koymaya davet ediyoruz. Bu meseleyle ilgili mecliste dile getirdiğimiz her önergeye iktidarın sırtını dönmüş olmasını, kulaklarını tıkamış olmasını da milletin vicdanına havale ediyoruz. Doğu Türkistan meselesiyle ilgili bir hassasiyet göstermesi gereken Bir ülke varsa bu ülkelerin başında Türkiye Cumhuriyeti Devleti gelmektedir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Çin'den alabileceği bir takım kredileri düşünerek, Çin'den gelebilecek bir takım fonları düşünerek orada yaşanan zulme sessiz kalamaz. Böyle bir utanç Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yakışmaz. Ali İzzetbegoviç'in Bosna'nın soykırımla karşı karşıya kaldığı günlerde söylediği o müstesna sözü hükümete hatırlatıyoruz. Bu işler gelir geçer, yarın akılda dostların sessizliği kalır. Umarım bu Çin'in tasallutu altında her geçen gün bizim utancımızı büyüten bunca soykırım yaşanırken Türk milletinin, Türk devletinin hissesine bu yaşananlara bigane kalmak, sessiz kalmak gibi bir utanç düşmez.